Şikayeti nedir?
Ateşi hiç düşmüyor. İlaç verdik ama ateşi hiç düşmüyor.
Kusma var mı?
Kusma yok. Kusma var mı? Yok, kusma yok.
Ya gayet iyiydi sabah, hiçbir şey yoktu, birdenbire ateşlenmiş.
Kulak altı lenfleri şişmiş. Hemen serum bağlayalım. beş yüz miligram da parasetamol ekleyelim.
Niye veriyoruz ki serum? Lenfleri o kadar mı şişmiş? Serum mu veriyoruz yani? Lenfler şişince serum mu bağlıyoruz biz?
Arkada bekleyin lütfen. Hiç merak etmeyin. Kızınızla gayet yakından ilgileneceğiz. Merak etmeyin.
Bir şey söylüyorlar. Gerisini getirmiyorlar. Serum bağlayacaklarmış ya. Lenfleri şişmiş. Serum bağlanacak. Ne şişmiş ya? Sağlam kızdır o. Öyle miskin miskin hastalık olmaz onda. Güçlü kuvvetli kızdır. Hayır, ortaya bir şey atıyorlar. Hiçbir şey söylemiyorlar.
Mahir Bey tamam lütfen, çok endişelisiniz. Hepimiz öyleyiz ama bir muayene etsinler. Mikrop falan kapmıştır.
Mikrop falan kapmıştır. Evet. Sen bir şeyler verdin mi bunlara? Abuk sabuk bir şeyler yediler mi? İçtiler mi bunlar? Yok. E niye serum veriyorlar ki?